Merhaba arkadaşlar, biberon görmek uzun yorumla karşınızdayım. Gayet güzel, hoş bir semboldür arkadaşlar. Tabi olumsuzluklar iyi değildir. Yani bebek sembolü sevinçtir sevgili arkadaşlarım. Biberonun içinde ne vardı? İçilebilecek bir şeyler varsa iyidir. Biberonu boş görmek iyi olmuyor arkadaşlar. Beklentinin gerçekleşmemesi olarak yorulabiliyor. Yani bebek sembolü sevinçtir. Bebeğe biberonda süt verdin, mama verdin, başka şeyler işte bebeğin içebileceği başka su ne katılıyor başka? İşte ballı süt mü katılıyor, muzlu bir şeyler yapıyorlar. Neyse, bebeğin içebileceği şeyler verdin, gayet güzeldir. Ama biberonun içinde yani hiç içilmeyecek şeyler de görebilirsin. Böcek görebilirsin, başka şeyler. Yani içilebilecek, muhtaç olduğun şeylere kavuşacaksın ve sevineceksin. Sen de eksik olanlar tamamlanacak demektir arkadaşlar. Biberonu bebeğe versen de içinde içilebilecek işte süt, işte su, ben bilmediğim için yani ondan pek örnek veremiyorum. İyidir ama biberonun kırılması vesaire iyi değildir. Ya da biberonu bebeğe verdim ben bunu içmiyorum lan deyip fırlattı filan, bunlar iyi değildir arkadaşlar. Bir şeyler istiyorsun, bir şeylerin olmasını istiyorsun ama ona güç yetiremeyeceksin demektir. Yani budur. Biberon görmek normal bir şekilde gayet iyidir arkadaşlar. Boş görmek de iyi olabilir rüyanın detayına göre. Yani rüyanın detayında bebek yoksa vesaire yoksa boş biberon da bazen iyi olabiliyor, bazen kötü olabiliyor. Yine yanındaki sembollere bakılması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Biberon rüyaları böyledir. Şey değil yani, merak etmeyin, pek öyle kötüye çıkmaz ama dediğim gibi hani içinde iyi şeylerin olmaması, hani bir çocuğun, bebeğin içemeyeceği şeyler olması arkadaşlar, bunlar iyi değildir. Ama öyle çok büyük zararlar da şeylerde hani kötülükler vesaire getirecek bir sembol olduğunu düşünmüyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.